Herkese selamlar. Hepimiz kendimize şu soruyu sormuşuzdur, değil mi? Ders çalışmak için en ideal zaman hangisi? Sabahın körü mü yoksa gecenin bir yarısı mı? İşte bugün bilim bu konuda ne diyor? Gelin hep birlikte bakalım. Hani o meşhur laf var ya, erken kalkan yol alır diye. Peki bu dersler için de geçerli mi? Yani en iyi notları gerçekten de sabah erkenden kalkanlar mı kapıyor? Ailemizden, öğretmenlerimizden hep bunu duyduk. Sanki sabah erkenden uyanmanın sihirli bir formülü varmış gibi. Ama acaba işin aslı gerçekten öyle mi? Gelin bu efsaneyi bilimsel verilerle bir masaya yatıralım. İşte tam da burada o klasik çatışma başlıyor. Herkesin dilindeki yaygın inanışlar ve bilimin bize gösterdiği gerçekler. Bir tarafta başarılı olacaksan erken kalkacaksın diyen kesin bir kural var. Ama diğer tarafta bilim diyor ki durun bir dakika, o iş o kadar basit değil. Cevap herkeste aynı değil. Cevap aslında sizin kendi biyolojinizde gizli. Peki nasıl oluyor da bu kadar farklıyız? Bu kişisel farklılığın arkasında ne var? İşte tam bu noktada beynimizin o harika içsel saatiyle tanışıyoruz. Adı ne mi? Kronotip. Kronotip. Kulağa biraz bilimsel geliyor, değil mi? Ama aslında çok basit. Kronotip dediğimiz şey vücudunuzun doğal olarak ne zaman uyumak, ne zaman uyanmak istediğidir. Hani bazılarımız erkenci kuştur, bazılarımız da gece kuşu. İşte bu büyük ölçüde genlerimizden gelen bir şey. Yani bu sadece bir alışkanlık değil, bildiğiniz biyolojinizin ta kendisi. Peki siz hangisinizsiniz? Erkenci kuş mu yoksa gece kuşu mu? Gelin şu tabloya bir göz atalım ve kendimizi keşfedelim. Mesela enerjinizin tavan yaptığı zamanlar daha çok sabah saatleri mi yoksa akşamları mı canlanıyorsunuz? Sabahları alarm çalmadan zıpkın gibi uyananlardan mısınız yoksa alarmı erteleme tuşuyla aranızda özel bir bağ mı var? İşte bu soruların cevapları sizin hangi tarafta olduğunuzu anlamanız için harika bir ipucu. Tamam, şimdi kronotipimizi az çok anladığımıza göre gelin şu meşhur tartışmanın iki tarafına da bakalım, madalyonun iki yüzünü de görelim. Önce herkesin dilinde olan erkenci kuş olmanın avantajlarıyla başlayalım. Bakalım sabahları ders çalışmak neden bu kadar övülüyor? Şimdi bir düşünün, güzel bir uykudan uyanmışsınız, beyniniz adeta yeniden başlatılmış, taptaze bir bilgisayar gibi. İşte sabah çalışmanın en büyük gücü bu. O dinlenmiş zihinle özellikle matematik, fizik gibi analitik düşünme gerektiren derslerin üstesinden gelmek çok daha kolay oluyor. Üstelik sabahın sessizliğinde dikkat dağıtacak şeyler de daha az oluyor. Ne telefon bildirimleri ne de evdeki gürültü. Bir de işin güzel yanı, dersinizi halledince günün geri kalanı size kalıyor.
Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Her şey o kadar toz pembe değil. Eğer doğuştan bir gece kuşuysanız ve kendinizi sabahın köründe kalkmaya zorluyorsanız, bu durum biyolojik saatinizde savaşmak anlamına gelir. Uyku düzeniniz alt üst olabilir ve bu uyku borcu biriktikçe uzun vadede sağlığınız için ciddi bir risk oluşturabilir.
Hem yani dürüst olalım. O soğuk kış sabahında sıcacık yatağı terk etmek kimin hoşuna gider ki?
Peki, gelelim gece kuşlarına. Şimdi sahne sizin. Gecenin bir yarısı herkes uyurken ders çalışmanın gücünü keşfetme zamanı. Bakalım o gece seanslarının ne gibi avantajları varmış?
Gece olunca dünya sanki bir vites küçültür. Telefonlar susar, sosyal medya sakinleşir, evde çıt çıkmaz. İşte bu sessizlik derin bir konsantrasyon için biçilmiş kaftan. Dikkatiniz hiçbir şekilde dağılmaz. Özellikle ezber yapmanız gereken bir konu varsa gece çalışmak harikadır. Neden mi? Çünkü çalıştıktan hemen sonra uyuduğunuzda o bilgiler uyku sırasında beyninize adeta mühürlenir. Yapılan araştırmalar da bazı insanlar için en verimli öğrenme saatlerinin akşam 9 ile gece 2 arası olduğunu gösteriyor. İlginç değil mi?
Tabii ki gece çalışmanın da karanlık bir tarafı var. Tıpkı sabahçılar gibi gece kuşlarının da yüzleşmesi gereken zorluklar bulunuyor. En büyük risk vücudun doğal uyku uyanıklık döngüsünü, yani o meşhur sirkadiyen ritmi bozmak. Bu da uyku kalitenizi düşürür ve ertesi gün bir zombi gibi dolaşmanıza neden olabilir. Eğer bu bir alışkanlığa dönüşürse bağışıklık sisteminizin zayıflamasından strese kadar bir dizi sağlık sorununa davetiye çıkarabilir. Hatta bazen gece çalışmak sadece işleri ertelemenin bir bahanesi haline gelebilir.
Evet, gördüğümüz gibi durum aslında siyah beyaz değil. Hem sabahın hem de gecenin kendine has avantajları ve dezavantajları var. O zaman belki de doğru soru ne zaman çalışmalıyım değil de nasıl daha akıllıca çalışabilirim sorusudur. Mesele sadece zamanlama değil, yöntemin kendisi.
İster erkenci kuş olun, ister gece kuşu. Hiç fark etmez. Değişmeyen, pazarlığa kapalı tek bir kural var. Uyku. Ortalama 7 ila 9 saatlik kaliteli uyku. Bunu lütfen bir tavsiye olarak değil, beyninizin en iyi performansı göstermesi için gereken temel yakıt olarak görün. Arabaya benzin koymak gibi bir şey bu. Uykusuz bir beyinle verimli çalışmayı bekleyemezsiniz. Bakın bu çok net. 7 saatten az uyku reaksiyon sürenizi yavaşlatır, karar verme yeteneğinizi köreltir ve en kötüsü hafızanızı zayıflatır. Yani uykudan çaldığınız her saat aslında kendi öğrenme kapasitenizden çaldığınız bir saattir. Kendinize yapacağınız en büyük iyilik uykuyu listenin en başına koymak.
İşte size bir başka akıllıca taktik. Dersleri zamanla eşleştirmek. Yani beyninizin en keskin, en zinde olduğu zamanları düşünün. Muhtemelen sabah saatleri. İşte o saatleri matematik, fizik gibi beyin yakan analitik derslere ayırın. Enerjinizin biraz daha düştüğü, daha sakin olduğunuz öğleden sonra veya akşam saatlerinde ise tarih, edebiyat gibi daha çok okuma ve tekrar gerektiren sözel derslere yönelebilirsiniz. Her derse aynı enerjiyi harcamak zorunda değilsiniz.
Peki ya odaklanma sorunu? Saatlerce masanın başında oturup bir türlü başlayamayanlar için harika bir yöntem var. Pomodoro tekniği, duymuşsunuzdur belki. Olay çok basit. Kendinize bir görev belirleyin, telefonunuzun zamanlayıcısını 25 dakikaya kurun ve o süre boyunca sadece işinize odaklanın. Süre bitince 5 dakikalık bir mola. Bu döngüyü 4 kez tekrarladıktan sonra da kendinize 15-30 dakikalık daha uzun bir mola verin. Bu yöntem beyni yormadan motivasyonu inanılmaz derecede arttırıyor. Denemeye değer. İşte şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirme zamanı.
Kendi ideal programınızı tasarlayacaksınız. Unutmayın, başkasının programı size uymaz. Çünkü ders çalışmak için en iyi zaman diye bir şey yok. Sizin için en iyi zaman var.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? Birincisi, vücudunuzu dinleyin ve hangi tip olduğunuzu anlayın. İkincisi, o değerli 7-9 saatlik uykunuzdan asla taviz vermeyin. Üçüncüsü, en zor dersleri enerjinizin tavan yaptığı saatlere koyun. Odaklanmak için Pomodoro gibi tekniklerden faydalanın. Ve son olarak belki de en önemlisi, kendinize tutarlı bir rutin oluşturun. Disiplin işte burada devreye giriyor. Sonuç olarak bilim bize şunu gösteriyor. Zamanlama bir kural değil, sadece bir araç, elimizdeki bir alet. Asıl soru belki de şu: disiplin doğru zamanlamadan daha mı önemli? Düşünsenize, dünyanın en mükemmel çalışma saatini buldunuz diyelim. Ama o masaya oturacak iradeyi gösteremiyorsanız o saatin ne önemi kalır ki? Belki de asıl sihir zamanlamada değil, o masaya her gün oturabilmek kararlılığındadır. Ne dersiniz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.